Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surfers, Surfers oynayacağız. Arkadaşlar uzun süredir video gelmiyordu. Tabii sesli video gelmiyordu. üç hafta önce atmıştım uzak ama yani köydeydim. Köyde fazla video atamadım. Şey yaptım. Köyde fazla video atamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın reklam için. Ee, işte köyde video atamadım. Stok video da yapamadım. Mobizen yüklü değildi ve köyde de internet hiç çekmiyor arkadaşlar. O yüzden video gel gelemedi. Tabii bir başkasının internet, kendi internetini aç diyeceksiniz. O da çekmiyordu arkadaşlar. Sinyal şeyi yoktu köyde. Ee, sinyal direği gibi. Ne deniyorsa işte. O yoktu. Neyse. Hadi videoyu geçelim. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oynamak için dokun. Bu arada hileli indirdim. Kasıyor mu lan? Tam fazla kasma yok. En son kardeşim oynuyordu. Bu karakteri almış. Normalde ben Ninja oynuyordum ama. Pardon, Ninja değil. Jack'le oynuyordum ama. Oyunda bayağı iyiyim. Zamanında çok oynardım. Bir de en son sürüm değil. Yani Kopenhag güncellemesi değil en son. İyi. Bayağı iyi gidiyorum. Tam üstte çıktık. Güvenli. Evet. Böyle de çok sessiz olunca <laughs> bir an şey oluyor. Bir de evde tek başımayım. Ben bir değişik oluyor, içinden his geliyor değişik. Yandık. Devam edelim o zaman.
Evet. Hadi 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 hadi. Yandık, yeniden şey yapalım. Bir an heyecan geldi, o yüzden yapamıyorum. Şimdi noob falan demeyin. <laughs> Bunun ama faildi ya. Nasıl yapayım onu? Geç bunu da. Ama bir daha yapmayacağım öyle. Bundan da yapmaz yani abi. Geç. Abi beş yüz seksen beş lira. yirmi üç bin skor. Bir bakalım şeyimize. Bu arada bu güncelleme kötüymüş. Oyuna girmeyeli böyle bir güncelleme gelmiş. Bu güncelleme. Bir de arkadaşlar oyunun şöyle bir bug'ı var. Hani her şeyi sonsuz yapıyor. Bunları da almak için sonsuz yapmış. O yüzden oyunun hatası. En sevdiğim karakter Ninja ile oynayacağım. Şu karakteri de çok seviyorum ama otuz beş lira diyor. Ninja oynayalım. Bunu da al ama beyaz ninja değil. Siyah ninja en iyisi seç. Bir de kendimize bir hoverboard alalım. Güzel alacağım. Güzelmiş bu. Rahat iniş özelliği varmış. Oo, güzelmiş. Bunun böyle bir şeyi de var arkadaşlar, bug'ı. O yüzden kullanmanızı fazla tavsiye etmem. Çok bize deli eder ama bu. Ay ne güzel oluyor. Çok güzel. Devam ki. Şöyle yapsam oluyor muyum? Evet, tamam, böyle yapsam diyor. Aziz Allah, şifacı Resulullah.
Tamam, güzel oynuyoruz. Eğer arkadaşlar Subway Surfers serisi sevilirse devamı gelecektir. Kalın, merak etmeyin. Bir de Punch Club diye bir oyun güzele benziyor. Güzel, ben onu bilgisayarda oynuyordum. Yani bayağı güzel oyun. Mobil de varmış onun. Ben onu bilmiyordum. Onun da gelebilir. Çok güzel bir oyun aslında. Bu arada Brawl Stars videoları gelecek kanala. Bayağı kupa kastım ben size video çekmeden önce. altı binim. Bir de Discord sunucusu aç, aç, açmayı düşünüyorum. Ama Discord'da da tam şeyi öğrenemedim daha. Tamam, birinci. Hiçbir arkadaşım yok ama. Evet arkadaşlar, yavaştan videoyu bitirelim. Son bir şey daha oynayayım da. Ondan sonra bitirelim videoyu. İyiydi. Tamam, yedi abi. Uhu. Yani hileli hilesiz de indirebilirim isterseniz. İsterseniz indirebilirim hilesiz. Bir dakika daha oynayıp videoyu bitireyim. Binadan sesler gelebilir. Binada bağırıyorlar. Bebek. Bağırıyor bir tane bebek.
Neyse vallahi yanlışlıkla bu arada yaptım. Videoyu bitirmek için değil. Neyse bugünlük de bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.